Rogue Exile. Üzümlü keklerim geldi sonunda ya. He? Şöyle loot patlatalım. Oy, Divine Orb geldi. Divine Orb geldi. Ne diyorsun? Hem de map'in başında geldi. Evet, tahminleri alayım. Kaç tane Divine Orb alırım? Kaç tane? Bu map'ten kaç tane Divine Orb alırım? Kaç tane Divine Orb gelir? Hadi bakalım tahminler. Ben otuz tane diyorum. İlk geldi. İlki geldi. Ben bir otuz tane bekliyorum hocam. Yanına da bir mirror gelirse. Ay sarar ha. iki, üç. Divine'larımız burada. Hadi bakalım. Kaç tane alacağız? Yuh ne otuz, oyunum bozdunuz. Evet. Oh, bir Divine daha. Şuradan da bunu alalım. Tabağı sıyıracağım bu map'te. Tabağı tabağı. İki tane daha geldi Divine. Bir Divine daha. Oh. Oh. on üç. on üç Divine. Map'in daha başındayız. Tam Rogue Exile'ı bırakayım derken abi işte hep böyle oluyor ya. Yemin ederim hep böyle oluyor ya. Aga Rogue Exile yapmayalım, başka farm yapalım. Bu ne lan dedim. Geldi abi bak. Görüyor musun ya? Gel de bırak farmı. Gel de bırak farmı. Hadi bırak da kutu farmına geç. Bir de üstüne Mageblood, bir Mirror, Headhunter falan. Oy. Pastada çilek olur usta. Güzel. Oh. Oh. Divine'lar yağıyordu. Oh. Divine üstüne Divine yağıyordu. Ah be kanka. Ben de Divine kaç tane gelir diyorum. dört tane diyen var ya. beş tane diyen var ya. on beş diyen var usta ya. Sayıları bir güncelleyebilirsiniz isterseniz. Atma. Atma oyunda. Az siktir, portalım gitmedi değil mi? Portalım gittiyse söverim. Gitmedi portal. Oh. Oh be. Gitmedi portal. İyi bari. Kaldığımız yerden devam ki. Divine gelmiyor artık lan. Ha tamam, geliyormuş. Oh. Oh. Şaraplarda duplicate olsun. Oh.
Güzel. Bir Divine. Divine'ları al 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 al. Burada sayalım artık. yirmi üç Divine oldu. Map bitti arkadaşlar. Bakalım kaç tane geldi. yirmi dokuz tane. Lan bir sayıyla tutturamamışım ya. yirmi dokuz diyen var mı aranızda? Bakayım yirmi bir, on yedi, on sekiz, dört, beş, yirmi sekiz, otuz bir. Bak yirmi sekiz demişsin, otuz bir demişsin. Ben otuz dedim. Gelmedi bak, tutturamadık yirmi dokuz diyen. beş, on beş, otuz bir, yirmi bir, sekiz, yirmi, yirmi yedi diyen var. yirmi dokuz yok. otuz diyen var. Bir dakika. kırk iki, otuz bir, kırk, on, on iki, on üç, on altı, otuz bir, kırk bir, yirmi dokuz yen kadroma demiş. Kadroma sıfır yedi. Kardeşim yirmi dokuzda tutturmuş sayıyı. Tertemiz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Path of Exile birde yaptığımız Çin tankı build'inin biraz upgrade'lenmiş halini göstereceğim. Son hali nerede? Son halini ne zaman getireceksin? Abi son halini paylaşır mısın gibi sorular olmuştu. Onlar için bir genel bir son güncelleme, neler yaptık? Farmda da ufak bir şey değiştirdik. Onu da söyleyeceğim hani. Burada bir güncelleme videosu tadında olacak arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesi için de beğenip abone olabilirsiniz. Yemek yiyenler varsa afiyet olsun. Şimdi fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar bu itte bazı şeyleri değiştirdik ama önce farmdan anlatayım. Farmda normalde biliyorsunuz ne yapıyorduk? Bu farmı yapıyorduk arkadaşlar. A F K Ultimatum farmı. Bak bu farma şöyle bir şey ekleyin arkadaşlar. Normalde scarablar ne kullanıyorduk? iki Bribing katıyorduk. Catalyzing Inscription. Burada göstereyim. Fakir farmına da zengin farmına da kesinlikle ve kesinlikle hangi scarab ekliyoruz? Arkadaşlar Einhar scarab ekliyoruz. Yani bir tane bir Einhar scarab at. Onu da şöyle göstereyim. Einhar Scarab'ın bir kaos bile değil tanesi. Bunu neden atıyoruz? Burada Einhar geliyor yanımıza ve yani Sepulchre map'inde ultimatumu yaparken Einhar yanımızdaysa arkadaşlar direkt size öküz gibi life regen veriyor. Ve bu life regen bizim çok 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 işimize yarıyor. Özellikle dot gibi alanlarda daha da tanklaşmak için. Yani ultimatum farmını yaparken bir tane de yanında bir bestiary scarab atın. Einhar yanınızda dursun. Fazladan life regen çek gibidir. Diğer türlü zaten normal farmı devam. Bu arada bu son haliyle Rogue Exile farmı falan aşırı rahat yapılıyor. yüz küsür Rogue Exile farmını arkadaşlar yüzde iki yüz on altı rarity ile beraber yapıyor. Yani rarity de ekledik. Dümenden biraz M F'imiz de var ve kesinlikle gayet güzel oluyor. Peki bu rarity'yi vesaire nasıl ekledik? Öncelikle genel bir itemleri göstereceğim. Sonra da rarity setup'ını göstereceğim. Öncelikle itemlerden başlarsak. Silahımızda artık artı bir soket gem var. Peki hocam, bunu nasıl craftlıyoruz ya? Onu bir gösterir misin derseniz de hemen şöyle göstereyim sizlere. C T R Alt C yapıyoruz. Buraya abi importladım itemi. Importladıktan sonra buna yine klasik Anguish Essence atıyoruz. Ardından ne yapıyoruz? Annul. Sadece Anguish kalacak kadar. Yani bir daha atıyoruz. Annul atacağız. Gördüğünüz gibi Anguish kaldı, değil mi? Bunu yap. Ardından ne yapıyoruz? Multicraft atıyoruz. Multicraft atıyoruz. Yani multicraft. Ayrıyeten cannot roll attack modifier atıyoruz bir de üstüne. Tertemiz. Ardından exe attığımızda ne oluyor? Tahmin edin, yüzde yüz bir şekilde artı bir soket gem geliyor. Tertemiz. Attım, artı bir soket gem geldi. Ardından klasik işlemi yapıyoruz. Burada geliyoruz, remove craft modifier diyeceğiz burada. Ya burada gözükmüyor da şurada göstereyim hemen. Remove crafted modifier dersiniz arkadaşlar. Şunu tıklayacaksınız. Remove craft modifier'a tıklayacaksınız. Oradan sonra bunun ne olacak? Bunların ikisini de silecek. Ardından tekrardan can multicraft diyorsunuz. Can multi. Ardından fire yazıyorsunuz buraya. Fire damage over time multi atıyorsunuz. Bir tane de prefix'e fire damage chance to ignite diyorsunuz. Tertemiz. Olay bitti. İtemimiz bitti. Yani craft olabildiğince basit yani. Haberiniz olsun. Bu şekilde craftlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok çok basit bir şekilde. Peki hocam, bu işlemi neden yapıyoruz? Artı bir soket gem neden gerek? Enlighten'ın levelini arttırıyoruz. Enlighten normalde üç level, değil mi? Eğer bunun için Enlighten'ı koyarsak dört level oluyor. Ve ayrıyeten de Tempest Shield'ımız da yirmi bir level olmuş oluyor. Petrified Blood'ımız da yirmi bir level olmuş oluyor. Silah koyduğumuz artı bir soket sayesinde. Yani auraları buraya ayırıyoruz. Fakat yüzde elli dörde çıkıyor reservation'ımız. Yani bunları açtık diyelim. Şöyle açayım. yüzde ellinin biraz daha üstünde kalıyor. Peki o durumda life'ımız regenlenmeyecek. Çünkü Petrified Blood izin vermiyor abi regenlemeye. Onun için de ne yapacağız? Şöyle bir şey koyacağız. Low life'da yüzde elli beş life sayılırsın diyor. Bu da bize neredeyse yani şu setup'ı kurmamız ve bunu almamız direkt bize üç yüze yakın life veriyor ve bu da gayet yenur. Omega beş yüz life, hem de ayrıyeten de auralarımıza da artı bir gem gelmiş oluyor. Tertemiz. Şunu bir D and D'ye alayım. Ardından kafalığımız yine aynı kafalık arkadaşlar. Değiştirmeye gerek yok. Videolarda anlattığım şekilde craftlayın. Svalinimiz yine aynı Svalin. Burada Defiance of Destiny. Bunlar çok ucuzdan abi. Çok ucuz oluyor. O yüzden de bir Defiance of Destiny'yi alırken arkadaşlar Malevolence Aura Effect'i alırsanız tadından yenmez. Ben mesela üç Divine'ı mı dört Divine'ı mı ne almıştım. O yüzden uyguna bulduğum için aldım. Burada artı bir, artı bir All Rest alabilirsiniz ama en iyisi You Can Apply Curse alırsınız. You Can Apply Curse aldığınız için de Flammability'de kullanabilirsiniz bu sayede. Biraz hastayım arkadaşlar. O yüzden sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum bu hasta halimde bile. Valyrium Bleed Cannot Be Inflict alıyoruz. Yine aynı şekilde eldivenimiz bu şekilde. Eldivenimizde Ignite Inflict Spread alıyoruz ve bu sayede Medium Cluster Jewel kullanıyorduk ya, onu kullanmaya gerek kalmıyor. Normal Mageblood'ımız. Geldik şimdi Rarity Setup. Arkadaşlar, şöyle bir şey var. Normal ultimatum yaparken geliyorsunuz, direkt Ralakesh kullanabilirsiniz. Ralakesh neden kullanıyoruz arkadaşlar? Onu hemen değineyim. Ralakesh kullanın normal Ultimatum farmı falan yaparken. Bu direkt endurance'ınız fullmüş gibi gözüküyor. Normal endurance'ın bir ama bir değil aslında. on. Yani şu an max endurance'dayız aslında. Ve üstüne üç frenzy veriyor. üç de power veriyor. Tadından yenmem. Crit chance veriyor. Bu sayede Elemental Overload'u daha hızlı tetikleyeceğiz. Ayrıyeten Frenzy Charge'da yüzde dört more damage veriyor. dört kere üç on iki more damage alıyorsun Frenzy Charge'ın sayesinde. Ayrıyeten bir de Ralakesh'in yaptığı artı bir Endurance da tepesinden aldığın için bir Endurance daha geliyor. Her bir Endurance çok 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 değerli arkadaşlar bu safhada. Sonraki işlem ise yaptığımız şu işlemi yapıyoruz. Şurayı artık geri alabiliyoruz. Bu yanı çok güzel oluyor arkadaşlar. Burayı geri alabilmek çok güzel. Endurance Charge artık kazanmamıza gerek yok. Zaten hep max'ta olduğu için üç point'te tree'den kurtarıyor bu bize. Ardından üç point nereye veriyoruz? Şuradaki life'lara veririz. Ardından da buradaki her bir şarj başına yüzde üç demek. E, üç frenzy'm var, üç power'ım var, on tane endurance'ım var. Bu da yüzde kırk sekiz damage yapar. Tertemiz. Normal ultimatum farmını da bu şekilde yapıyoruz tree'de. Yani bu değişikliği yapıyoruz. Ben ultimatumu yapmıyorum. Benim biraz gold ihtiyacım var. Gold biriktirmem lazım diyorsan da Wonder Trap kullanır mısın? Bu direkt sana yüz rarity veriyor. Bu da yüz küsür bir rarity veriyor. Sadece bu ikisiyle beraber arkadaşım dünyanın rarity'sini alıyorsun. Gördüğünüz gibi iki yüz on altı rarity alabiliyorsun. O yüzden de hani normal map farm yaparken ya da Rogue Exile farm vesaire atıyorsanız eğer direkt gidin abi Wonder Trap ve Gold Flask kullanın. Tertemiz oluyor. Rarity fazladan çok güzel oluyor. Ama ben eğer sadece ultimatum yapıyorum abi diyorsan da Quartz Flask kullanabilirsin veya Movement Speed Quicksilver Flask kullanabilirsin. Bunu neden kullanıyoruz? Phasing veriyor. Yaratıkların içinden geçebiliyoruz. Ultimatum'da yaratıkların içinden geçebilmek çok güzel oluyor çünkü bir dünya yaratık oluyor. Bundan dolayı da Quartz Flask gayet iyi oluyor. Yanında Ralakesh alıyorsunuz. Yani değişikliklerimiz bu kadar. Ayrıca Battle Fate'i çıkardım. Progenesis koydum yerine daha da tanklaşmak için. Çünkü yüz pack size'lı Rogue Exile'larda arada böyle nadir de olsa ölebiliyorduk. Ama artık ölümsüzler. <laughs> Ciddi anlamda çok fena ölümsüz. Yalnız bir mod daha eklemek istiyorum modları, onu bilin. Şurada gördüğünüz Physical Damage, as Extra Chaos Damage ve Withered. Bu ikisi gelmeyecek arkadaşlar. Bu ikisi felaket senaryosu Rogue Exile maplerinde. Yani Rogue Exile map yapmıyorsanız, normal map yapıyorsanız hiç sorun değil. Ama Rogue Exile farmı yapıyorsanız oyunun en zor farmı olduğu için bu iki mod birleşirse bizim canımızı yakabiliyorlar. Haberiniz olsun. Bir de ayrıyeten şöyle bir şey aldım. Timeless Jewel'ı bunu yedi sekiz gündür Live Search'teydi, geldi. Endurance Shards, Endurance Shards bu baya baya güzel oluyor. yüzde yüz damage, yüzde yüz damage daha, yüzde iki yüz damage sadece bir Jewel'dan gayet iyi oluyor. Ama bunun teklisini de alsanız okey. Yani burada arayın, burada arayın, burada arayın veya benim verdiğim P O B'a koyacağım linkten direkt ulaşabilirsiniz.
Abi. Ondan sonra başlangıç yerinden biraz uzaklaşıp buraya doğru gittik. Bunu niye alıyoruz? Burada diyor ki her bir pasif skill yüzde altı fire. Yani yüzde altı fire demiş. yüzde altı fire demiş. Her biri arkadaşlar veriyor. Okey. Okey, anladık. Unnatural'da diyor ki çemberin içindeki almadığım pointleri almış sayarım diyor. Örneğin mesela Area of Effect almadın değil mi sen? Geçmedin oraya. Ama almış sayarım diyor. E bu ne anlama geliyor? E bu Area of Effect hem bu çemberin içinde olduğu için, bir yandan da bu çemberin içinde olduğu için her almadığım pointlerden aslında almış sayıldığın için yüzde altı fire damage, yüzde on iki Area of Effect. Bak deli gibi her yerden fire damage alıyorsun. Felaket sana bir elemental damage veriyor bu. Bu yüzden de senin hasarını hayvan gibi katlıyor. Bu da gayet güzel oluyor. Ayrıca şuraya da bir point alıp Chaos Resist tattoo'su alın. Sonra geri alın. Orayı da almış sayacağı için oradan da fazladan Chaos Resist gelmiş oluyor. Haberiniz olsun. Ondan sonra tattoo olarak Fire Damage tattoo'su aldım. Bloğumu biraz arttırmak için yani yüzde bir blok üç tane kullandım. üç tane bana yetti yani. yüzde altmış sekiz oldu benim blok şansım. Fakat burada eğer blok olana kadar atın abi. Sonrasında Chance to Ignite yüzde yüz olana kadar da Chance to Ignite tattoo'su attım. yüzde yüz olduktan sonrasında ise bütün S T R pointlerini Fire Damage tattoo'su attım. Bu gayet güzel oldu. Ayrıyeten Body Armor'u ben Increase Damage'de aldım. Bu Increase Damage'de aldığım için de buradan artı bir Max Resist alabiliyorum. Çünkü helmet'ımda, Body Armor'umda, eldivenimde, botumda her birinde armor var. Bu yüzden de artı bir resist alabiliyorsun. Başka değinmem gereken bir şey kalmadı gibi. Flask'ı da anlatabilirim. Regen Life kullandım. Buradan da şey alıyorsunuz. Damage Taken Leech Life alıyorsunuz. Size vurulan damage size Life Leech olarak geri dönüyor. Mükemmel oluyor arkadaşlar bu da. Armor alıyoruz. Sonra da Movement Speed alıyoruz. Biraz daha hızlı koşalım vesaire diye. Çünkü Ralakesh'te Movement Speed yok gördüğünüz gibi. Ama dediğim gibi Quartz Flask değil de ben sürekli A F K bıraktığım için bu hız benim için sorun olmuyor. Çünkü sürekli A F K'yım. Ama siz Tier on yedi map yapıyorsanız, yani diğer tarzda mapleri yapıyorsanız buraya Quicksilver kullanın. Oradaki hayvani yüzde kırk movement speed size ilaç gibi gelecektir. O farmları çok daha hızlı yapabilirsiniz bu sayede. Quartz Flask sadece ultimatumda phasing yapmak. Hani ben geliyorum map'e, ultimatumda A F K bırakıyorum. Yani movement speed'e ihtiyacım olmadığından dolayı Quartz Flask kullandım. Başka değinmem gereken herhangi bir şey kalmadı. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bu eventta size eğlendirebilecek bir build yapabildiysem ne mutlu arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı olur sizler için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğendiğiniz, abone olduğunuz için sağ olun.